Merhaba benim güzel izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir video ile daha çıktım arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde ABD'ye giden oyuncu Hande Erçel, New York'ta çekilen yeni pozlarını takipçilerin beğenisine sundu. Erçel'in fotoğrafları başta ünlü isimler olmak üzere tüm sevenlerinden büyük ilgi gördü. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizler için en son bilgi ve haberleri kanalımda anında paylaşıyorum. Siz de emeğe saygı olarak videolarımı izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek bay bay, hoşça kalın.